A K P kadrolarında çocuklarının çürük raporu alması.
Öyle de yorumlandı yani o. O çürük sözcüğü de böyle yorumlandı.
Bence onu kastetmiyor. Kendi onu kastetmiyor. Çürük raporu almış olabilir.
Bence
Çürümüş.
Hadi ben de oraya gidelim.
çapulcu, çapulcu şeklinde e,
Yani çürümüş anlamında kullanıyor ama bir
Hı.
kullandı.
şey söyleyeceğim. Şimdi vaziyet böyle. Şimdi Canan Hanım da Canan Hanım e, diyor ki e, ya biz şikayetçi olduk, başvurduk falan diyor. Bak dilekçesini de göndermiş buraya. E, Erdoğan konuşmayı e, yani sonuç olarak e, burada bir ifade kullanıyor. E, Cumhurbaşkanı ise bu yani neyse. E, yani yargılanabileceğini söylüyor Canan Hanım. Olabilir belki, bilemiyorum ama hakaretten yargılanabilir. Yani cezai bir e, Cumhurbaşkanı olduğu için o sıfatında yargılanamaz. Belki tazminat davasına konu olabilir bir söz ama mesele şu ki yani hangi mahkeme buna ne karar verecek?
Hı.
Bence tuhaf, veremez ona. Sonuç itibariyle e, burada mesele şu. Asıl bu sözü söylemesinden daha vahim, daha yaralayıcı olan bir yalanı tekrar ediyor olması.
Camide içki içtiler yalan.
Yani ya bak bunun için e, Fuat Yıldırım Hoca,
Bezmi Alem Camii'nin müezziniydi.
şimdi bak bir dramatik olan ne? Camiler yapmakla övünen bu iktidar camileri sürgün yeri olarak kullandı. Bundan daha ağır bir şey olamaz bir Müslüman için. Şimdi Fuat Yıldırım Hoca o gün Dolmabahçe'deki Bezmi Alem Sultan Camisi'nin müezziniydi. Burası Selatin Camisi'dir. Bunlar ayrı vasıflandırılır. Selatin Camisi bizzat Osmanlı sultanları tarafından vakfedilerek yaptırılmış camilerdir. Ayrı bir statüye sahiptirler ve bunlara A sınıf cami denir. Burada okumak için yüksek bir müezzinlik eğitimi, imamlık eğitimi gerekir, ilahiyat eğitimi gerekir, bir de ses güzelliği gerekir. Buralar özel camilerdir. Hoca efendi burada, Fuat hocamız, benim Erzurumluymuş, benim de hemşerimmiş yani. Ana, benim bir yanım Erzurum. Ee, şimdi Fuat Hoca e, o gün e, yani engelleme, insanlar polisle karşı karşıya gelmişler. E, Taksim'den aşağı insanlar kovalanıyor.
Kaotik bir ortam var.
Dolmabahçe'de baskı var. Can havliyle oraya atmışlar kendilerini. Yani o bölgede sığınacakları tek yer orası yani. Başı kaçamazlar. Yani her taraf gaz bombası, fişekler atılıyor. Ya can havliyle girmişler. O an insani her şey olabilir.
Ki insanların gözlerini kaybettiğini falan da düşündüğümüzde
Tabii zaten orası bir yatakhaneye
Tabii.
korkunç bir tabii.
çevrilmiş. Olabilir de insanlar yani o can haliyle o gecenin o yarısında sadece ölmekten kaçarak, yaralanmaktan kaçarak camiye koşmuşlar. Vallahi her insani hal olabilir yani orada. Ya hoca o gün var ya, Fuat Hoca milli kahraman statüsünde bir adam. Neden? Bir an için kötü niyetli olsa, bir an için siyasal rüzgara kendisini teslim etse, Dolmabahçe Camisi'nde bir inançsal çatışma yaşanabilir. Allah muhafaza. Yani Dolmabahçe Camisi'nin sembolleri var. Ne mesela? altıncı filo olaylarında oradan denize doğru namaz kılındı. Oradan çıkanlar, bak o namazdan çıkanlar Taksim'deki altıncı filoyu, Amerikan altıncı filosunun protestoya gelen Türkiye İşçi Partilere saldırdılar. İki işçi öldü. öldü. O öyle bir kırılma ki altmışlarda Allah muhafaza benzeri bir şey tekrarlanabilir. İkinci bir Dolmabahçe kışkırtmasına sebep olabilir. Dese ki ya burada bu oldu, içki içtiler dese bitti. Türkiye bitti.
Ama öyle yapmadı. Ne dedi?
Bak namuslu adam, ben Allah'ın adamıyım, görmedim dedi.
Ne dedi? Evet.
Ona ısrarla sordular. Diyebilirdi ya, diyebilirdi.
İfadeye çağrıldı değil mi?
Kardeşim ifade, öyle değil. İfadeye çağrıldı, milletvekilleri geldi sordu, Egemen Bağış sordu, o sordu, bu sordu. Adam dedi ki içki içildi mi diye sordular. Ben görmedim dedi. Ben görmedim böyle bir şey. Ve ne diyor biliyor musun? Ya zaten burada sigara içeni o eylemciler döverek dışarı attılar. İçki olsa atarlardı. Adamın dediği bu. Ya buna, buna izin verilir mi yani? Türkiye'de kim buna izin verir? Kim izin verir? Ya bak biz Türk toplumu, bunun inançsızları da yaşadığı toplumun geleneklerine adapte olmuşlardır. Yani Kur'an sayfası Arapça yere düşse kaldırır.
Bilirler.
Ekmek, ekmek tanesini kaldırır. Riayet eder kurallara. Evet. Bu yani Müslüman bir toplumun bireyidir. Dünya değerler dünyası ne olsa bile riayet eder.
Ne yaparlardı mesela?
Ya camiye ya camiye camiye içkiyle ya girilmez.
Çık kardeşim dışarı, ne giriyorsun elinde içkiyle derlerdi.
Yani böyle bir şey örnek olamaz. Hoca da diyor ki ya sigara içeni bunlar dövüp dışarı attılar. Yani
Bir de İsmail çok özür dilerim. Bir not. Gezi tam olarak o iki ayrı dünyanın da bir araya geldiği bir süreçti ya.
Evet.
İşte Gezi Parkı'nda namaz kılınıyordu. Namaz yani bir de onun arkasından hemen yaşandığı için tabii.
ya zaten şimdi o kitle öyle bir kitle değil. Saygılı bir kitle. Yani şimdi bu o dönemki en önemli kışkırtmalardan biri Fuat Hoca Türk toplumunun tam da akit zihniyetli insanların yaratmak istediği kışkırtmanın önüne bir başka toplumsal kırılmanın önüne geçti.
Tabii.
Büyük bir iş. Şimdi hoca dedi ki ya ben görmedim, ben Allah'ın adamıyım. Ben yani içki içildiğine tanık olmadım.
Yalan söyleme.
Sen misin böyle demeye?
Sürdüler.
Önce medyaya demeç verdiği iddiasıyla, vermemiş de verdiği iddiasıyla hocayı kaya başına sürdüler. Bak kaya başına. Kayabaşı'nda cami. Kayabaşı neresi biliyor musunuz?
Neresi? Ben bilmiyorum.
Bilginiz var mı? Hakan abi bilebilir. Kayabaşı Başakşehir'deki Başakşehir'de. Kayabaşı e, TOKİ'nin şehir dışında şeyler var ya, Sulukule'deki Çingene vatandaşlar.
Hı.
Onları sürdüğü yer. Kayabaşı, orada TOKİ konutları var. Orası İstanbul, yeni olimpiyat stadı yapıldı ya.
Hı.
Onun biraz daha ötesi. Ya Kayabaşı kentsel dönüşüm alanı. Orada yani İstanbul'un son gecekondu bölgelerinden biri. Çok uzak yer. Oraya atadılar. Gitmedi adam. Direndi. Bunun üzerine geçici olarak Arap Camisi'ne gönderdiler. Önce kendisini gönderdiler, sonra kadrosunu gönderdiler. Seni aslında Dolmabahçe'ye alacağız dediler. Yapmadılar, oraya sürdüler. Camiden camiye insan sürülür mü? Bak bu iktidar bütün varlığını camilere dayandırmış durumda. Bu yüzden Çamlıca'ya bir cami yapacağım diye e, kimsenin gitmediği cami yaptılar. Kimse gitmiyor camiye, elli bin kişilik cami. Özel metro geçirmeye çalışıyorlar. Bari metro gönderelim de insan gelsin diye. Bu kafada bir iktidar bu iktidar. Bu iktidar bin yıldır Osmanlı'nın Türkiye Cumhuriyeti'ni ayakta tuttuğu Ayasofya'yı sırf siyasi şov için ibadete değil siyasete açtı, taşlarını koruyamıyor. Bir yıldır Ayasofya'nın ya kapısını yiyorlar ya duvarını yiyorlar.
Kapılarını koruyamıyor.
Onu bile koruyamıyor. Şimdi bu iktidar Camileri sürgün yeri içine çevirdi. Hocayı aldılar. Önce Kayabaşı'na sürdü, Kayabaşı Camisi'ne.
Arapça.
Sonra Arap Camisi'ne. Arap Camisi de İstanbul'un ilk camisidir.
Evet.
Bak, ilk camisidir ama sultanlar tarafından yaptırılmadığı için Selahattin Camisi vasfında değildir.
Karaköy'de değil mi?
Ve B bir grubudur. Hocayı aldılar, tenzil rütbe yaptılar, oraya müezzin yaptılar. Şimdi hoca da tabii bütün bu yaşadıklarından sonra e, ve tabii başkaca sebeplerin de etkisiyle e, böbrek hastası olmuş. Ve böbrek bekliyor on sekiz aydır bu hastalıkla mücadele ediyor. on sekiz aydır haftanın üç günü diyalize gidiyor. iki üç kere ben cami cemaatinden öğrendim.
Sen ne zaman konuştun kendisine?
Ben, ben kendisi konuşmadım.
Ha.
Ben cami cemaatiyle öğrendim. Ve cami cemaati bana aktardığı kadarıyla haftanın üç günü e, diyalize gidiyormuş. E, ve böbrek nakli için bir umut bekliyormuş. Buradan da çağrıda bulunalım. Şu organ bağışı meselesi çok önemli. E, ben bu arada normalde söylemem bunu. Yani bu bir, yani katkı olsun diye, duyuru olsun diye. Hı hı. Ben organlarını bağışlamış bir vatandaşım. Hem de yeni değil yani. Ben iki bin sekiz iki bin dokuzda bağışlamıştım. Katkı olsun. Yani birileri hayatta kalsın, birileri yaşasınlar. Bunu arttıralım çünkü. Hoca da başka insanlarımız da, sadece hoca diye söylemiyorum. Başka insanlarımız da böbrek bekliyor, organ bekliyorlar. Hoca da ve eşi de meğersem, eşi de öyleymiş galiba. Hmm. Böbrek bekliyor. Haftanın üç günü diyalize gidiyor.
Ailede de sanıyorum uyumlu bir dönör bulamamışlar.
Efendime söyleyeyim. Şimdi şimdi hocanın hem sürüyorsun camiye, camiden camiye, hem de tenzil rütbe yapıyorsun. Niye? Doğru söyledi diye. Bak, siyasi rüzgara kapılmadı diye. Bak şuradan söylüyorum. Diye baskılara direndi.
Rüzgardan öte baskılara direndi, sorgulandı.
Aynen. Baskılara direndi. Niye direndi? Bak o gün deseydik. Arkadaşlar elinizi vicdanınıza koyun. İzleyenler de dinlesinler. O gün deseydi. Olabilir, içmiş olabilirler. Bak olabilir. Ben güç sussaydı. Bak, görmedim demeseydi de sussaydı.
Aynen.
Olabilir deseydi. Evet o gün öyle bir şey oldu. Ben görmedim ama olmuş diyorlar deseydi bugün hiç değilse Ayasofya Camisi'nin başındaydı. Ayasofya Camisi'nin başında e, şeriat fetvaları veren o adam değil de e, Fuat Yıldırım Hoca olurdu. En azından orada olurdu. Belki Diyanet İşleri'nde olurdu. Bak bu söylüyorum. Bu bir sene sonra ya da bir tarihte iktidar değişirse hakkı teslim etsinler. Fuat Hoca Türkiye'de Diyanet İşleri Başkanı yakışacak insanlardan biridir. Ben bir vatandaş olarak, bak bir vatandaş olarak Fuat Hoca'yı Diyanet İşleri Başkanlığı'nda görmek isterim. Neden? Çünkü o Mercedeslerin değil. Çünkü o bence vicdanların Diyanet İşleri Başkanı'dır. Örnek Müslüman kimdir kardeşim? Bu ülke örnek Müslüman nasıl tarif edilebilir? Ben Kur'an kursuna gittim. Bize anlattılar. Ailemiz öyle. Örnek Müslüman. Çalmayacaksın, çırpmayacaksın, haram yemeyeceksin.
Yalan söyleme.
Değil mi? Ya şey, yani kimsenin şerefiyle oynamayacaksın, yalan söylemeyeceksin, cinayet elin gitmeyecek.
Ya sonra.
Şimdi bu kardeşim örnek Müslüman kimdir? Örnek Müslüman Efendim ee, harama, rüşvete fetva veren örnek Müslüman mıdır? Değildir. Örnek Müslüman, efendim söyleyeyim, ikna ettiği, aklını çaldığı e, mürite okunmuş elma satan mıdır? Badeleyen midir örnek Müslüman? Örnek Müslüman bunlar değil. Örnek Müslüman kurduğu kaçak yurtta el alemin çocuğuna istismarda bulunan mıdır? Değildir örnek Müslüman. Bunlar Müslüman da değildir. Örnek, örnek Müslüman hoca.
Şu anda fotoğrafını ekranda gördüğümüz Fuat Hoca.
Örnek Müslüman Fuat Hoca. Örnek Müslüman Jet Fadıl mıdır kardeşim? Değildir. Örnek Müslüman, Müslüman da değildir. Örnek Müslüman da değildir.
Evet.
E, efendime söyleyeyim, Allah diye diye insanları çarpan, istismar eden, malıyla mülküyle, e, malını mülkünü çalıp çırpan mı? Değil kardeşim. Tarikat adı altında dünyada holdingler kuran mıdır? E, şeyhim diyerek C E O olan mıdır? E, işte İslam'ı en temel sermayeye çeviren, sözde ahiretle meşgulüm deyip dünya servetini kendisine biriktiren midir? Değildir. Fuat Hoca'dır. Örnek Müslüman. Herkes ondan örnek olabilir. Bu ülkede şerefli ve namuslu insan aynı zamanda örnek Müslümandır cümlesini kurdurtacaktır. O nedenle hem bundan sonraki iktidarlar Fuat Hoca'ya, Fuat Hoca'nın mağduriyetini gidererek ona hak ettiği koltuğu versinler. Versinler ve e, biz de e, bir hatanın giderini öğrenelim. Bir de şunu bilelim. Gezi Parkı'na taraftar olmayabilirsiniz. Oradaki gençlerle politik olarak karşı çıkabilirsiniz. Ama iftira atamazsınız. Ama vay e, Kabataş'ta üzerine idrarını boşalttı. Vay Dolmabahçe'de caminin içerisinde içki içti, bir de öpüştü demişlerdi. O, onu da artık sürdürmediler. O, o zaman bir de öpüştü vardı. İçki, iftira atamazsınız. Bak, sadece Gezi Parkı kitlesini hedef almıyorsunuz. Türk toplumunu kışkırtıyorsunuz. Türk toplumunu siz e, dindarlarla kendinize göre e, tanımladığınız e, vatandaşların geri kalanları arasında e, fay hatları oluşturarak Türkiye'yi yıkıma sürüklüyorsunuz. Ve altı yedi Eylül'de, özür dilerim, altıncı filoda Dolmabahçe'ye, Dolmabahçe'de Amerikan gemilerine dönüp namaz kılanları varlığını bize tekrar hatırlatıyorsunuz. Tarihteki rolünü bugün sizlerin sürdürdüğünü bize hatırlatıyorsunuz.
Evet.
Eğer Türk toplumuna karşı sorumluluk hissiniz varsa bu yalanı tekrar etmezsiniz.
Şimdi tabii.
Bir şey ekleyeyim mi çok kısa? Çok güzel anlattı İsmail. Fuat Hoca kim biliyor musunuz? Gelecekte bu defterler tekrar açılacak ve e, Müslümanlar arasından, muhafazakarlar arasından böyle bir insan çıktı e, diye e, yüz akıyla anlatılacak insan.
Hı.
Birileri bu e, kitlenin e, yüzüne kara çalarken her gün e, tuhaf tuhaf işlerle bunu e, yüzünü artacak Fuat Hoca gibiler. Bunu unutmayın, çok değerli Fuat Hoca. Fuat Hoca gibiler, İhsan, İhsan Eliaçık, çok değerli isimler bunlar. Bunlar tarihe e, bu e, ki muhafazakar kesimin e, gururunu kurtaran insanlar olacak, geçe, e, geçecekler, pamuklara sarıp saklayın derim.
Hı.
Peki şimdi e, Gezi'den böyle ilerlerken Osman Kavala, Mücella Yapıcı, Çiğdem Mater, Hakan Altınay, Can Atalay ve diğer isimler, Gezi davasından tutuklanan ve şu anda içeride olan diğer isimler. Gezi davası dolayısıyla cezalandırıldıktan sonra tutuklanmalarına yapılan itirazı reddeden bir hakim vardı. Sadece o değil. İşte Sözcü gazetesi yazarlarına açılan e, davada onların e, hapis cezasına çarptırılan mahkemenin başkanlığını yapan Selahattin Demirtaş'a Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği ihlal kararından önce tahliye edilmesine rağmen cezaevinde kalmasını sağlayan, Canan Kaftancıoğlu'na çok konuştuğumuz işte sosyal medya paylaşımları nedeniyle dokuz yıl sekiz ay hapis cezası veren, Türk Tabipler Birliği Başkanı Şebnem Korur Fincancı'ya ceza veren, efendim Selçuk Kozağaçlı ve diğer Ç H D'li avukatların e, cezalar veren ve böyle devam eden bir liste var. Bu kararları veren, bu cezaları veren hakim kimdi? Akın Gürlek, İstanbul on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı. Resmi gazetede yayımlanan